Atıf Saka nerede?
Gelmedi efendim.
Nerede olabilir?
Bilmiyorum efendim.
Evet benim. Evde yok mu? Her tarafı iyice aradınız mı? Peki. Atıf'ı evinde de bulamamışlar. Şoför Nuri ile yüzleştirme biraz gecikebilir. Siz hemen evinize gidip istirahat edin, durumda bir değişiklik olursa haberleşiriz.
Ne? Şoför Nuri ile mi yüzleştireceklermiş? Ee?
Cennet Hanım, her yere baktınız mı?
Sanki yer yarılmış da yerin içine girmiş Hakan Bey.
Lütfü Bey'e de rica et. Nereye bakılması icap ediyorsa oraya bakın.
Seni çok heyecanlı görüyorum. Nem var Dürrin?
Hiçbir şeyim yok. İyiyim, teşekkür ederim.
Nikah muamelesi hazır. Köşkümde kıyılacak nikah. Seni almaya geldim.
Bu kadar çabuk mu?
Bence çok uzadı. Bizi bekliyorlar. Gidelim sevgilim.
Davet etmek istediklerim vardı. Hemen haber vereyim.
Düğünümüzde çağırırız. Hadi acele edelim. Nikah memuru ile şahitler bekliyorlar.
Daha şık olmalıyım. Saçımı yaptırmalıyım.
Kimseler olmayacak nikahımızda. Sen bu halinle de güzelsin. Nasıl öğrendiğini bilmiyorum ama öğrendin.
Neyi öğrendim?
Artık oynama bana. Polisler cinayet suçlusu olarak arıyorlar beni. Senin yüzünden. Ama elimden kurtulamayacaksın, beraber öleceğiz.
Hakan'sız yaşamak zaten ölüm benim için.
Şaşırttınız beni. Çok sevindim gelişinize. Size layık değil ama.
Ah, ömrümün en güzel hediyesi. Artık senden korkmuyorum.
Senin nereye götürdüğümü biliyor musun?
Elbette. Hakan'a götürüyorsun beni. Beni yaşamamda da ölümümde de gidebileceğim tek yola götürüyorsun. Bütün talihsizliğim bu ebedi mutluluğa bir katil tarafından götürülmek.
Asıl katil sensin. Aşkın uğruna beni de kendini de sen öldürüyorsun.
Seni seviyorum Hakan.